Benim adım Furkan. Şeytan nasıl bir varlıktır?
Cin görünümde yani cin. Yani normalde tipsizdir. Görüntüsü çok korkunçtur. Ama yani güzel bir görüntü alabilir isterse. Yani çeşitli, mesela hayvan şekline girer, akrep şekline gelir. Kedi köpek şekline girebilir. Mesela bir karga falan görünüme girebilir. Ya onun böyle bir sorunu olmaz. Ee, ama yani iman edenlerin üstüne bir etkisi yok. Yani çok zayıftır etkisi. Nefis de öyle yani köle gibidir. Mesela dur dedi mi durur. Adam diyor dayanamadım diyor. Ya kardeşim sen emir verdiğinde nasıl durmaz yani? Mesela öfkelendin, sakin ol dersin, zınk durur. Mesela bir şeye elini uzatıyor, dur dersin durur. Bir şey yapacak, yapma dersin yapmaz. Dinler senin nefis. Yani tamamen boyun eğmiş vaziyettedir. Zayıf iradede bu kötü noktaya gider. Şeytan da ancak fısıldıyor. Hadi oradan dersin, işine bakarsın.